Heyecanla beklenen maç başlıyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Yerden bir şut. Kafayla topu uzaklaştırdı. Maç golle başladı. Oradan golü var. Top ağlarla buluştu. Güzel bir kafa vuruşu. İyi kurtardı. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Top ağlarda ve gol. Ayağının içiyle süper bir gol. Süper kurtarış. İyi vurdu. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. İyi vurursa gol olur. Kalesini mükemmel gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Rakibinin altından gol peşinde. Maçı yarıladık. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Ceza sahasına doğru. Top direğe çarptı. İşte gol. İşte gol. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Yukarıdan gol peşinde. Maçta son düzlüğe girildi. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Acaba oyuncular son süper güçleri... Top yanıyor. Ateşli top geliyor. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Kafa vuruşuyla gol gel. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. Maçta son on o nasıl bir şut? Oradan golü var. Maçta son anlar. Kalede çok... Bu gole şapka çıkar. Ve son düdük.